Arkadaşlar hoş geldiniz. İşte karşınızda McIntyre. Psikopat. Çok güçlü. Fena güçlü bir karakter. Oynayınca anlayacaksın benim dediğimi. Bakalım önce kimi harcıyoruz. İşte benim adamım geliyor. McIntyre. Vücuda bak. Aa, yapıyor resmen. Resmen bye bye. Adam Cole. Bu da iyi. Bu da iyi. Ama Madden, e, McIntyre. Aa, dilim döndü. Dilim dönmedi. Hiç şansı yok. Affetmeyeceğim. Dur bakalım. Aa ya bak bak bak. Hadi kucağa oturtamadık. Oturtamadık derken yakalarsa, yakalasaydım iyiydi. Dur abi kaçırdık. Dur. Lan oğlum Adam, Adam Cole dedik. Harcarız dedik. Harcıyor bizi resmen. Ha, ben yakalarım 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 yakaladım mı? Yakaladım be. Ha, boyun kırma. Boyunu bitirdik baba. Boyunu kırdık. Dur bakalım şimdi. <clears throat> Hadi yakalar mıyım? Yakaladım. Hadi bir tane daha seriye bağladık. Lan hadi. Ulan oğlum. Keşke geri kaçmasaydım, şey yapsaydım ama kucağa oturttum. Oğlum hiç şansın yok. Adam hiç şansın yok. Hadi. Bas, bastım ama yanlış tuşa bastım. Ur, un, ur, ultiye basacaktım. <laughs> Yakalamaya bastım ama olsun. Yapacak bir şey yok. Avans veriyorum. Avans olsun. Adam. Adam'ı seviyorum çünkü. Adam güzel karakterlerden. Ama abi McIntyre affetmez adamı bak. Nasıl kırdı gördün mü? Abi canavar bu adam ya. Çok seviyorum bu adamı. Çok güçlü adam. Bu, e, bu oyunun gerçeğinde ez, kırıyor geçiriyor her yeri. Her yeri kırıyor geçiriyor. Evet abi. Dur bakalım ikinci roundu ver, iki, ilk bir round vermeden bu roundu da almak istiyorum. Kucağı tutamadık. Şu enerjiyi bir doldurayım önce. Ha, gelmeden yani gelmeden yakalasaydım derken yakaladı. Hadi yavrum. Hadi hızlı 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 bas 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 bas. Kim yakaladı? Ben yakaladım. Kırdım kafayı. Ay. İşte Adam daha seri yumruk vuruyor işte. Oradan kazanıyor. Seri, yumrukları seri ama McIntyre da abi affetmiyor adamı ya. Iskaladık mı? Iskaladık. Saniyeyle. Ay, boşa harcadık gene. Hadi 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 yakalarsın yakalarsın yakalarsın. Aha yakaladım. Bak abi bu nasıl bir hareket ya. Ulan bu, bu hareket gerçekte yediğin zaman ne olursun? Direkt tahtalı köy ya. Direkt abi tahtalı köy yani. Hiç. Başka bir alternatifin yok. Ah koyduk dizi. Dur bakalım. Hadi yavrum. Ha, havalarda uçuyorsun ama biz de ay gaza sallıyoruz. Lan lan ilk, ikinci roundu verdik ya. Verdik ya. Neyse ha, hediyem olsun. Avans verdim avans. Bak abi tutuyor kafadan geri çekiyor. Sonra alıyor yukarıdan suratını yere vuruyor. Abi bu nasıl gaddarca vuruş ya. Lan Adam lan Adam. Ne güzel kucağa tutacaktım ya.
Ulan ultiye basacağına şey yapsaydın ya. Ay. Oğlum bu son round lan. Yeter artık. Memo. Hadi yavrum. Ay, ay. <laughs> Ay, git. Arkadaşlar avans verdim avans. Ha, yakaladım tamam. Tamam baba. Avans verdim bilerek yenildim diyecektim ama. Dur bakayım yenecek miyiz? Yener miyiz? Yener, yendik mi? Yendik. Aydı lan, az bir şey kaldı. Lan keşke. Aa, tamam baba. İstediğin kadar say abi. Bitti. McIntyre abi çok fena. Fena karakter. Fena. Baksana abi hareketlere bak. Bak böyle yapıyor. Bir şeyler yapıyor ama ben de tabii bir şey olmadığı için anca böyle yani. <laughs> Olsun. Olsun baba. Bunlarla da idare ediyoruz. Burada da var üç beş tane. Yapacak bir şey yok. İkinci rakip istiyorum. Getirin abi, rakip verin bana. Evet abi ben geliyorum. Aa baba. Baba Kevin geliyor. Kevin. Baksana abi kollara bak. Bu ne lan? Bu şey bulldog gibi. Dur bakayım baba. Kevin de fena. Kevin de fena. Dikkat etmek lazım. Dur. Hop. Kucağa tuttuk. Oo, güzel enerji. Güzel enerji. Abi bu adam çok güzel vuruyor ya. Enerjiyi güzel alıyor. Dur lan bu Kevin oynayan şey gibi biraz sanki. Amatöre denk geldik yani. Bak baba suratını parçalayacaklar. Abi o nasıl bir o nasıl bir darbe ya. Ulan oğlum. Bu oyunu tasarlarken nasıl tasarladınız lan? Oğlum bir bakayım lan. Lan lan sinek avlıyorlar bunlar. İkisi de sinek, <laughs> sinek avlıyor. Hadi lan. Kevin gel babaya gel. Hadi. E, yakalayamadım. O, o yakaladı. Ah, klasik hareketler. Klasik hareketler bunlar. Kevin. <clears throat> Dur bakayım abi dur. Hadi. Ona lan. Şey gibi. Of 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 of. Oğlum Kevin ne yaptın lan sen? Ana ıskaladık ıskaladık. Lan. Hadi hadi bir tane daha. Yakaladım. Yakaladım abi de. Enerjimiz boşaldı gitti. Heh. İyi o sallarken lan. Lan oğlum lan Kevin. Yakalayacak zamanı buldun ya. Of. Bianca gibi vuruyor lan. Street Fighter'da Bianca var beyler. Bilen bilir. Benim tayfa bilir. Aynı Street Fighter'daki Bianca gibi vuruyor. Bak. Gördün mü abi? Anılarım canlandı. Ulan jeton ne jeton atıyorduk ya. Tel tel bağlıyordum valla. Jetonu sokuyordum çıkartıyordum. Sokuyordum çıkartıyordum. <laughs> O evet. Evet abi yapacak bir şey yok. O zaman öyleydi yani. Ulan gene ikinci ultiyi ıskaladık. Bak adam çatır çatır vuruyor vallahi. Ulan, lan yenecek yeniliyoruz ya. Anan oğlum. Adam of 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 parçaladı beni. Vallahi parçaladı beni ya.
Ulan adam. Hadi oğlum bir, bir rant alayım bari ya. Uf, bir yan karesi vuruşu resmen. Ah, kafaya koydum. Çene dağıldı abi. Çene dağıldı. Çene diye bir şey yok artık ya bunda. Patates oldu. Dur abi. Buradan alır mıyız lan? Hop kucak. Oh, enerji gitti. Kaç abi kaç. Vur kaç yapacağım. Vur kaç. Ka ah, gene vurdu bak. Hadi yakaladım. Evet abi. Hop kafayı da kırdık. Ultiyi bu sefer tutturur muyuz? Deneyeceğim bakalım. Ultiyi de deneyeceğim. Hadi. Ay. Lan oğlum. Ah. Ya. Üçte, üçte ben tutturdum işte, gördün mü? İki tane ıskaladık ama üçüncüyü affetmedik yani baba. Hop bir de kucak. Vallahi alıyorum beyler. Alıyorum aga. Hadi. Hadi yavrum. Kucak açtık ama gelmedi. Hadi yumruk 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 yumruk. Vurur muyum yumruk? Hadi heyecanlanmaya başladım. Çok heyecanlandım baba. Lan. Ay beyler gıdım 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 gıdım. Vuran alıyor, vuran alıyor, vuran alıyor. Ah tamam baba. Helal helal. Helal vallahi helal. Ulan on bin like atın lan. Abi çok güzel maçtı ya. Vallahi çok güzel maçtı ya. Ya bu hareketine de bitiyorum ya. Vallahi bitiyorum ya. Helal olsun lan. Vallahi. McIntyre. Sıradaki rakip Otis. Otis'im gel bakayım babaya. Gel önce seni bir kucağa oturt, kucağa alacağım. Bakayım atabilecek miyim? İlk damla darbe olarak. Dur bakayım. Dur ilk. Hadi. Ah. Evet boşa ıskalamalar. Abi şu an rakipler birbirlerini deniyor. Hop dedim ya ilk başta kucağa tutacağım diye. Nasıl oturttum ama? Ya. Abi oynadıkça oyunu daha da güzel oynamaya başlıyorsun. Oynadıkça oynadıkça. Bak. Alan. Ulan Otis. Kilo ver lan biraz Otis. Ha, kafaya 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 yakaladım. Oh. Of bu hareket çok güzel abi. Baksana. Resmen beli kırdı ya. Belini kırıyor abi. Gaddarca bir vuruş. Lan yakalayamadık be. Ulan. Ulan Otis. Dev gibi cüssenle nasıl kaçıyorsun öyle ya? Hop. Ya hadi onu da vurduk mu? Çeneyi de kırdık mı? Tamam. Gel gel. Ah ya. Öyle acele edersen ulti yersin böyle kafana kafana. Acele edersen ultiyi verirler kafana. Kucağa da alırlar böyle. Böyle de bir de hadi. Hop. Camalok olur musun? Vay lan koşa koşa vurdu göbeği ya. Ama var ya güzel oynadım ha beyler. Vallahi güzel oynadım. Otis buradan almayı düşünmüyorsun değil mi yavrum? Hadi güle güle. Tamam baba.
İşi bitti. Hadi yavrum. Gel babana. Tamam bunu işte tamam. Hoppa. Ulti, lan ultiyi niye ben erken bastım ya? Ulan oğlum acemilik yaptık ya. İşte acele ettim, panik yaptım, panik. O acelenin şeyi bu. Acele edersen adamı böyle mıhlarlar. Dur bakayım lan. Bu roundu vermeyeceğim derken yakaladı beni. Bak. Bu round bak harekete bak ya. Lan o şu hareketi değiştir ya. Beyler son rounda enerjimiz neredeyse hemen hemen aynı sayılır. Yani benim biraz daha çok tabii ama sıkıntı var yani gene. Of be güzel yakaladım. Of enerji lan bayağı gitti enerji ha. Hadi yavrum. Ya. <laughs> Yakaladım. Ultiyi de kafaya koydum. Perfect mi alıyoruz lan? Perfect alır mıyım? Dur bakayım lan. Perfect alacağım. Dur. Hadi kucak. Kuc Aa, hadi. Hadi kucağa gel. Ay erken yaptık be. Ulan. Ulan Otis. Iskaladı. Iskaladı. Şaşkın ıskaladı. Kucağa gel. Kucağa gel. Gelmedi. Ulan Otis. Ulan Otis. Aa. <laughs> Abi son, son enerjiler var ya çok heyecanlı geçiyor ya. Son enerjiler sakat. Abi böyle boyun kırmayla adamın işini bitirdik. Otis pert. Otis'i kaldırsınlar abi yeter. Otis iptal oldu. Sıradaki gelsin. Sıradaki gelsin ama şimdi değil. Bir dahaki bölümde. Bir dahaki bölümde. Seviyorum sizi. Allah'a emanet olun. Öptüm.